Uy uşağım, uşağım da uşağım, seni severim, giderim maçlarına, giderim maçlarına. Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, seni severim, giderim maçlarına, giderim maçlarına. Trabzonsun sen bizim, her şeyimizsin, her zaman destekleriz seni biz, seni biz. Trabzonsun sen bizim, her şeyimizsin, her zaman seni destekleriz, her zaman biz. Uy, vış, tı, uy uy uşağım, uşağım da uşağım, seni severim, giderim maçlarına, giderim maçlarına. Oy oy uşağım, uşağım da uşağım, Trabzonsun sen bizim her şeyimizsin. Uy uy uşağım, uşağım da uşağım, maçları kazanıyorsun. <laughs> Trabzonsun sen bizim her şeyimizsin. Her zaman seni destekliyoruz, her zaman biz, her zaman biz. Trabzon, Trabzon.